Sevgili izleyenler, birazdan son haberimizi izleyip keyifli bir uyku çekmek için yatak odalarınıza çekileceksiniz. Peki güne zinde başlamak için, iyi bir uyku çekmek için nasıl bir yatağa sahip olmalısınız? Yatağın günlük yaşamımızdaki önemi nedir? Bunu sizler için araştırdık ve uzmanlarla konuştuk.
It might seem crazy what I'm about to say.
Stresli Londra yaşamında dinlenmek için iyi bir uyku çekmek şart. Doktorlar yetişkinlerin en az 7 saat kesintisiz bir şekilde uyumalarını öneriyor. Güne zinde başlamak için ne tür yatakların tercih edilmesi gerektiğini araştırdık.
Sevgili izleyenler, ortalama bir insan ömrünün %40'ı yatakta geçiyor, uyuyarak geçiriyoruz. Haliyle yatağın insan yaşamındaki önemi aslında tahmin ettiğimizden daha fazla. Yatakların neden önemli olduğunu, ne tür yataklar tercih edilmesi gerektiğini konunun uzmanı Gökhan Bey ile konuşacağız. Gökhan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Gökhan Bey, burada izleyicilerimize de göstermeye çalışıyoruz ama yataklar insan yaşamında neden önemlidir?
Öncelikle şundan bahsetmek isterim. Bildiğiniz gibi İngiltere'de stresli bir yaşantımız var. Uzun saatler çalışıyoruz, uzun bir yolculuk yapıyoruz. Trende, arabada, trafikten dolayı. Evimize geldiğimiz zaman rahat bir uyku çekmek istiyoruz. Burada uykunun anlamı daha bir ortaya çıkıyor. Neden diyecek olursanız zaten günde ortalama bir 8 saatlik bir maksimum bir uykuya sahip olabiliyoruz. Bu uykumuzun bölünmemesi gerekiyor. Ne kadar uykunuz bölünmezse o kadar uzun ve derin bir uyku yaşıyorsunuz. Ve bu da ne oluyor? Sağlığınızda bir faydası oluyor. Stresinizi ve yorgunluğunuzu rahat bir şekilde atabiliyorsunuz.
Gece sıklıkla uyanmak, horlamak gibi durumlar dinlenmenizin önünde büyük engel teşkil ediyor. Omurganızın düzgün ve sağlıklı olması için vücut yapınıza göre döşek seçimi gerekiyor.
Şimdi Gökhan Bey, bu bahsetmiş olduklarınızı hemen bu önümüzde görmüş olduğumuz yatağın bir kesitinden herhalde bunu örnek olarak vatandaşlara göstermek için kullanıyorsunuz. Anlatır mısınız? Nedir bunun özelliği? Yani bu içerisinde rengarenk kutucuklar var. Ne anlama geliyor? İnsan sağlığına katkısı nedir bunun?
Yataş'taki bütün yataklarımızın, döşeklerimizin kendine ait özelliklerin olmasının dışında genel özellikleri de vardır. Örnek verecek olursak her yatağımız antialerjik, antibakteriyeldir. Bu nedenle herhangi bir mattress protector kullanmanıza gerek yoktur. Aynı şekilde belki görmüşsünüzdür, bazı yataklarda kapsüller vardır etrafında. Yatak hava alıp versin diye. Bizde böyle bir kapsüllere gerek yok. Çünkü yataklarımızın hepsi dört bir tarafında hava alıp vermektedir. Bu da sizin ne üşümenizi ne de çok sıcaklamanızı engelliyor. Böylelikle uykunuz bölünmüyor. Yani sıcakladığınız takdirde bir su içmeye kalkabiliyorsunuz ve üşüdüğünüz takdirde dönme gereği hissedebiliyorsunuz ve uykunuz bölünüyor. Biz de bunlara son vermiş olduk. Aynı zamanda bu yataklarımızın hem yazlık hem kışlık kısmı bulunmaktadır. Yazlık kısmında lama isimli bir hayvanın yünleri kullanmaktadır. Kışlık kısmında da tabii ki yün kullanılmaktadır ve bu yünler %100 yün olmaktadır. Bu görmüş olduğunuz kumaş Örme kumaştır, dokuma kumaş değildir, örme kumaştır. Bunun da insan vücuduna belli başlı avantajları vardır. İç kısmına gelecek olursak bizim yataklarımızın hepsinde poket yay kullanılmaktadır. Poket yayın şöyle bir avantajı var. Yanınızdaki kişi döndüğü zaman siz bu hareketten etkilenmiyorsunuz. Yine uykunuz bölünmüyor. Dikkatinizi çekmek isterim. Aynı zamanda basınç nereye uygulanırsa diğer taraftaki yaylar havada kalıyor. Böylelikle beldeki o boşluğu, en önemli şey zaten budur. Beldeki o boşluğu doldurmak. Böylelikle bel ağrısını ortadan kaldırmaktır.
Teknolojiyle yataktan kaynaklı sırt ve bel ağrıları neredeyse sıfıra indi. Ancak yine de alınan döşeklerin iyi bir araştırmayla tercih edilmesini öneriyoruz.
Sevgili izleyenler, gerçekten Gökhan Bey anlatınca ben de şu yarım metrekarelik döşeğin sahip olmuş olduğu özellikleri kıskandım ama vatandaşlarımız bunlara nasıl sahip olacak?
Hüseyin Bey, şöyle bir müjde vermek isterim sayın izleyicilerimize. Yataş-Enza Home'dan yatak odası alan her müşterimize çekilişsiz kurasız bir tane yatağımızı hediye vermekteyiz. Bunu bilmelerini isterim. Bu kampanyayı kaçırmamalarını isterim açıkçası. Beraberinde sizlerin de bildiği gibi mağazamıza gelen müşterinin en son düşünmesi gereken nokta bütçedir. Her türlü bütçeye uygun ödeme koşulları çıkartabiliyoruz.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
İngiltere gri ve oldukça stresli. Bunun önüne belki geçemeyiz ama güne zinde başlamak için iyi bir uyku bizim elimizde.
Clap along if you feel like.